Doktor benim derdim bambaşka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kağıtla kalemi yorma boşuna. Kerem eyle fayda vermez yardımın. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma boşuna. Dost yolları nakışlandı kanımdan. Sevdiklerim vergi keser canımdan. Sükuta muhtacım, ayrıl yanımdan. İncitip günaha girme boşuna. Aşk koymuşlar ıstırabın adını. Alamadım yaşamanın tadını. Yapacaksan eğer bana yardımı, öldür kurtar, İlaç verme boşuna doktor. Bir güneş olur göğe doğarsın, bir yağmur olur yola yağarsın, bir gün çiçeklerden koku sağarsın. Yorulursam ben ölürüm, unutma.